Slash on dörtte devam ediyoruz subnetting soru çözümüne. Öncelikle subnet maskesini bulalım. Slash on dört olduğu için burası iki yüz elli iki oluyor. Şimdi ilk adresi bulalım. Onun için yirmi altı ile iki yüz elli iki açalım. Binary olarak. Burası yirmi dört yapar. Network adresimiz yüz yetmiş iki yirmi dört sıfır sıfır slash on dört. Bu ilk adresimiz olur. Son adresi bulmak için artış hesaplayalım. Blok artışını. Network dörder dörder artıyormuş. O yüzden bir sonraki network. Evet, bir sonraki network'te bu olur. Bu şekilde. Toplam kullanılabilir host sayısını bulalım. Onun için ilk on dört bit network kısmıydı. otuz iki eksi on dört yapacağız. on sekiz yapar. iki üzeri on sekizde hemen hesap makinesine yardım alalım. iki yüz altmış iki bin yüz kırk dört yapıyor. Eksi iki yapacağız. O da iki yüz altmış iki bin yüz kırk iki yapar. Evet, network adresini bulduk. Bütün cevapları bulduk. Sorularımızı cevapladık. İzlediğiniz için teşekkürler.